Siyah. Siyah kırmızı Türk'ün en büyük ülkesi. Tamamdır. Şuraları aldık. Şimdi buraya gelelim. Şimdi buraya gelelim. Ülke bayrakları hazırlanıyor. Ülke renkleri hazırlandı. Bazı ülkeler hazırlanamadı. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum? Ulan benim Sovyetleri kurmam lazım. Sen hayırdır lan, Sovyetleri mi kuracaksın? Hı? Ulan Azerbaycan gel şu aramızdaki duvarı kıralım be. Oh tamam. Kurtulduk sonunda. Gel lan buraya, İstanbul benim. Sen hayırdır lan İstanbul'a dalıyorsun? Hı? Hı? Tamam abi, özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Vay reis hoş geldin. Vay reis hoş geldin ya. Hoş bulduk. Hoş bulduk Türkiye. Şimdi senin ne? Sen benim askerler çok güçlü. Sen askerler nasıl? Valla benim askerler ee, dört tanesi, üç tanesi geri zekalı, bir diğerleri akıllı. Ha, üç ama sonuçta bizim de bir askeri gücümüz var. Kimler geri zekalı lan? Bir tanesi İstiklal Marşı'nı okumayı bilmiyor. Bir tanesi günleri bilmiyor. Bir tanesi de daha bombanın açılmasını bilmiyor. Allah sana Allah kolaylık versin de gel bir gel bir Osmanlı'yı kuralım ya. İyi tamam hadi yardım ediyorum. Devamı gelecek.